Herkese merhaba. Bugün size Burcu Büyükyıldız'ın yazdığı Arhavili kitabının konusuyla geldim. E, kitabın başlangıcı şu şekilde. Bizim Hazel diye bir kızımız var. Kendisi bir tane gemide tutsak bir halde ama bir tane dosya için kaçırıldığını biliyor. Adamlar ona sürekli dosya nerede, dosya nerede diyor ama kendisi de hani dosyanın nerede olduğunu bilmiyor. Oradaki adamlara silah doğrultup birini vurmasıyla oradan kurtuluyor. Ama aslında tam olarak şöyle gözünü açtığında oradan kurtulmuştu. En son birini sıktığını hatırlıyor. Ama hani oradan nasıl kurtulduğu hala tam olarak aklında yok. Onu o gemide kaçıranlar onun peşini bırakmıyor ve bazı tehditlerle geliyor. Bu tehditlerden birisi ise annesini, abisini, babasını tehlike atacak bir tehdit. Babasının üzerine silah kaçakçılığı yapan bir gemiden bir silah alıyor ve bir cinayet işliyorlar. Ve hani o sizin geminizden çıkan silah suç size kalacak diyerek aslında Hazel'i ailesiyle tehdit ediyorlar. Hazel ise bu durumdan kurtulmak için zamanında abisine borçlu olan bir tane abisinin eski zamanlardan bir dostu var. Abimle babama duyurmadan o adama ulaşayım ve bu olayı o adamla çözeyim. Çünkü hani o adamın yasa dışı işlerde falan iyi olduğunu biliyor. Arhavili diye anılan bir adam. Hatta galiba ben okumamıştım ama yazarın önceki kitabında da iki bin on beş yılında galiba çıkarttığı bir kitapta geçen bir yan karaktermiş. Ama Arhavili'ye ulaşması pek kolay olmuyor. Çünkü internette onunla ilgili çok bir bilgi yok. Adama ulaşmak için en sonunda Arhavili'de bir otele gidiyor. Orada bir kostüm değiştiriyor. Sahneye çıkan şarkıcı kılığında otele giriyor. Şarkısını söyledikten sonra Arhavili'nin otele giriş yaptığını öğrenince onunla konuşmak için onun odasının kapısına doğru gidiyor. Birkaç kadın daha var çünkü aslında otelin sahibi Arhavili'den bilgi almak için üç beş kadın ayarlamış. Kadınlardan birini odaya yollamak istiyor. Hazel de diyor ki hani ben girerim diyor, ben hallederim diyor ve o kılıkla aslında Arhavili'nin karşısına çıkıyor. Hatta odaya girer girmez hani Arhavili denen adam nerede diyerekten bir cıngar çıkarıyor. Korumaları Hazel'e silah doğrultuyor. Hazel asla korkmuyor ve Arhavili buraya gelsin diye bağırıyor. Ee, bunu duyan Arhavili de odaya giriyor ama girdiği an bir şeylerin böyle, ya ben anlamıştım, bence okuyunca siz de anlayacaksınız. Arhavili böyle Hazel'i görür görmez sanki uzun bir süredir tanıyormuşçasına bir tribe girdi. Yani ben onu okurken zaten anladım. Ne istiyorsun, hani neden buradasın falan diyor. Senin diyor Hazel'e bir borcun varmış. İşte ben de onun karşılığında senden bir yardım istemeye geldim. Benim peşimde böyle böyle insanlar var. Benden birkaç bir şey istiyorlar. Ama teknede adama sıktığı sahneleri söylemiyor. Nasıl kurtulacağımı bilmiyorum. İşte bunu abimle babam öğrensin istemiyorum. Hani sen diyor bana yardımcı ol Hazel'in borcuna karşılık. Arhavili de bunu hemen kabul ediyor. Bu arada Arhavili'nin adı Tekin Bozboran diye geçiyor ama kitapta Arhavili diye diye ağzım ola alışmış. Tekin'le böyle bir anlaşma yapıyorlar. Bunlar anlaştıktan sonra Ankara'ya gidiyorlar. Bizim Tekin de Hazel'in evinin karşısındaki evi tutuyor ve oraya yerleşiyor. Ama sürekli Hazel'le dip dibe ve Hazel'e o ortaklığı sürdürebilmek için, daha etkili olması için bir şey teklif ediyor. O da sahte ilişki. Yani düşmanlarımız bizi beraber sansınlar. Ben seni daha rahat korurum. Diğer türlerini daha çok dikkat çekiyorsun diyor. Hazel bunu biraz mırın kırın ederek kabul ediyor. Aslında bir nevi sahte ilişki tropu da içeriyor denebilir mi? Postitlerim de bu şekilde görünüyor mu? Yani baskılı olunca çok görünmüyorlar ama. Benim kitapla ilgili yorumlarıma gelecek olursak. Yazımları bence asla ağır değildi. Zaten kitap iki bin yirmilerde geçiyor. Tam böyle iki bin on sekiz iki bin yirmi tarzı bir kitaptı. Çok fazla mafyatik olaylar vardı. İlişki bakımındansa mafyatik olaylarda gerçekten ağır basıyor. Tam bir mafya kitabıydı. Yani sürekli düşmanlar, değişik isimler, değişik böyle gruplar, oluşumlar, örgütler şeklinde. Kitap orada bir aya yakın bir süreyi işliyor. İlişki bakımından da hani iki üç haftalık bir süre içermesine rağmen hızlı ilerliyor. Bir nedenden ötürü bu kadar hızlı ilerliyor. Bunu söylesem mi söylemesem mi bilemedim ama ben kitabın başında anlamıştım. Bizim Tekin aslında bayağı bir süredir Hazel'e aşık. Yani Hazel'in takipte, Hazel'e sırılsıklam aşık. Yani onu ilk gördüğü andan beri hani uzun süredir ona karşı, hani ilk gördüğü andan biraz Hazel'i tanıyordu. Çoğu çok uzun süredir Hazel'i seviyordu. O yüzden de ilişkileri bir tık Tekin'in de ısrarlarıyla hızlı ilerliyor. İkinci kitapta artık önceden sevip sevmediğini öğrenir mi bilemiyorum. Hele ki o son sahnelerden sonra ne olacak? Artık beklemeliyim. Çünkü kitabın sonu Hazel için çok önemli bir yerde bitti. Hani Hazel'in tepkileri ikinci kitapta neler yapacak bilemiyorum. Bu şekildeydi. Sizin kitapla ilgili merak ettiğiniz yerler varsa yorumlarda sorarsanız hemen cevaplarım. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda o zaman görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum.